Bunlar sadece sözde kalıyor. Ama iş icraata geldiği zaman maalesef bu mevsimlik işçi kardeşlerimiz sahipsiz değerli arkadaşlar. Bunların sosyal güvenceleri yok. Bunlar 15-20 bin liraya günlük, 20 liraya çalışmak zorundadırlar. İşte öldüler, defnolundular, Allah rahmet eylesin ve unutuldular. Onlar için kampanyalar düzenlenmiyor. Onlara aylıklar bağlanmıyor. Ölenler öldükleri gibi kaldığı halde, kaldığı gibi geride kalanlarına da hiçbir şekilde sahip çıkılmıyor. Bunların sorumluluğu hepimizin üzerinde değerli arkadaşlar. Ama tabii ki en önce Türkiye'yi yönetenlerin omuzlarında o işçileri oraya 25 kişilik minibüse 45 kişiyi bindiren işveren ne kadar sorumlu ise Türkiye'nin Cumhurbaşkanı da, Başbakanı da, ilgili bakanı da bu ölümlerden en az onun kadar sorumludur değerli arkadaşlar.